İsimleri Nefi, Mustafa ya da Çavuş. Koyunları Enbiyata için ailenin bir parçası. Babası da evde koyun yetiştirirmiş. Ortak inanış koyunların evleri koruduğu yönünde.
Yar xar dafa baax.
Evde koyun olması güzel. Onları besleyip bakmak kültürümüzün bir parçası. Kutsal bir şey.
Senegal'de koyun yetiştiriciliği gerçekten kültürün bir parçası. O kadar ki televizyondan yayımlanan bir koç güzellik yarışması bile var. İsmail Siye 8 yıldır hobi olarak koyun yetiştiriyor ve bu işi çok ciddiye alıyor.
Il s'est développé quand même maintenant un type d'élevage qui est produit, qui est fait, qui est pratiqué par des gens qui sont un peu plus modernes, donc qui prennent en compte beaucoup plus de choses, c'est-à-dire le côté génétique, le côté donc une alimentation très étudiée, qui vont aller donc sur la vitamination et le suivi vétérinaire.
Zamanla gelişen belli bir tür koyun yetiştiriciliği var. Bunu teknikten fazlasını kullananlar uyguluyor. Genetik melezleme yapılıyor. Karmaşık bir şekilde besleniyorlar. Vitaminler veriliyor ve veteriner gözetiminde tutuluyorlar.
Televizyondaki Harbi adlı koç güzellik yarışmasında jüri üyeliği de çok ciddi bir iş. Koç sağlıklı ve aşıları tam olmalı. Ayrıca boynuzları ve vücudunun orantılı, postunun parlak olması ve jüri üyelerinin önünde yürüyebilmesi gerekiyor.
8, 50, 8, 50 et 8.
Winner of Harbi is now becoming a seal of quality for the sheep, for the ram, and it's helping a lot in the whole environment of raising professionally this kind of animal.
Harbi'yi kazanmak koyunlar ve koçlar için bir kalite damgası haline geldi. Ayrıca bu hayvanların profesyonel bir şekilde yetiştirilmesi için gereken ortamın oluşmasına yardımcı oluyor.
Yarışma Senegal'de her köşede koyun satıldığı Kurban Bayramı öncesinde yayımlanıyor. Ama Harbi'ye katılanlar nadiren kurbanlık oluyor.